Takmadık biz de.
Çünkü o daha yeni kumanda, televizyon yeni. O demek fişten çıkmalıydı. Gidunen derenin camları açık ya da. Pencerede perdeyi elimle dokuyayım. Benim gönlüm Ayşem'le okuyayım. Ayşem'le okuyayım.
Çekmiyor, çekmiyor, çekse gelecek.
Of. Acaba bunlar yapsa kırılır mı? Düz şekilde.
Kırılmaz.
Bir bakayım. Kırılmıyor. Kırıldı.
Ne kırıldı?
Tahta. Deminki toprağın üstüne düştü, kırılmadı. Kırıldı. Kırılsa kırıldı.
Şuralara atmıyorum ki kırıldı ya şey. Onlar belki bütün perişan bir şeyler aşağıya lazım olurlar. Tabii bütün olarak. Bütünler lazım olur. Şuraya.
Abi şeyler akarlara hep gidecek şekildeler yani.
Şey, akarları şimdi süpüreceğiz ya. Ağlardan koyacağız şimdi yerine de.
Hı hı. Hiçbir şey bırakmayacağız.
Olacak.
Yağmur yağdı mı agardan aşağı gitme, bir zibil olmasın.
Şuraya dik atsak acaba? Ceketini giy. At gitsin. Boş ver. Çürümüşler zaten. Ne olacak ki Emre abi? Çok sağlam değiller ki. Ha, baksana. Ha bu demirler oradan aşağı mı atılacak?
Bunlar da açacağız ama bu tahtalar kırılmasın Nurşen.
He?
Ha bunlar kırılmamalı.
Neyler?
Ha bunlar.
Ha bu üstteki çürükleri atalım da diğerleri dursun.
Ya çürük kırar. Çürük.
Diğerlerini taşırız.
Ha bunu tek atacağım. Ha ben kıracağım.
Diğerlerini taşırız. Olacak bir şey yok.
Tamam bunu kırar diye korkarım.
He. Yok, çok sıcak. Kurulu. Alt tarafa teneke atsak belki kapatalım.
Ben taşıyacağım. Sen bu işleri yap, ben taşıyayım.
Tamam.
Ama şurada şey yapalım. Bir iki çuval dolduralım, çekimi kapatalım.
He?
Bir iki çuval dolduralım, bir iki kapatalım.
Çürük zaten.
Verin beni mektebe, Ayşem'le okuyayım, Ayşem'le okuyayım. Benim canım ve güzel takipçilerim. Köyler, tabi cennet dedim günah değildir inşallah. Bir cennet güzelliği ifade ediyoruz. Bağlı bağlı terastayız. Teras temizliği yapmıştık. Şimdi tam bir temizlik yapacağız. Çünkü üstünü membran döşeteceğiz. Çünkü altta gelinimin evine su düştü, damlıyor. Sizi şöyle bir seyre bırakayım. Çam ağaçları gitti, kulan gibi oldular. Ha, tabi çam ağaçlarından hiç ha yukarılar görünmezdi.
Evet.
Hiç hiç.
Şimdi ben yatak odamdan bayağı gözükmüyor. Nereye Emine? He? Teşekkür ederim. Temizliyoruz burayı.
Oy, gökyüzü de güzel abi bakın. Oy.
Sen nereye gidiyorsun?
Çok güzel. Tutlarımız yaprak açtı. 1,5-2 ay sonra şey başlayacak pekmez mevsimimiz.
Emine ne ekmeğe gidiyorsun? Ne ekmeğe gidiyorsun?
Emine abla fasulye.
Ha oraya.
Ha, gittim oraya patates de seyrek bitti.
Arasına mı dikeceksin?
Oralara dikeceğim. He?
Arasına mı dikeceksin? Biz de haftaya karanayı dikeceğiz. Bu sene keş dikmeyeceğim. Çok keşti geri küfleniyor da.
Emine abla geç çıkma çünkü dert vuruyor fasulye.
Dert vuruyor küfleniyor, evet.
Erken dikersen o kadar. Ben geçen sene erken kültüründen aldım.
Ben de öyle düşündüm bu hafta. Hadi bakalım kolay gelsin canım. Bereket olsun, başarılar.
İnşallah. Emine abla sen erken erken.
Evet tamam. Ben de bu sene ona uyacağız. Nurşen şey yapalım mı?
He.
Çuvallara dolduralım, ondan sonra ben tahtalar taşıyayım, olur mu?
Tamam gel.
Hı hı. Ha bu muşambayı da şey yapar lazım olur, sağlamdır. Ondan sonra kaldırırız bunları biz biraz
Şuraya katlayıp koyalım onu da.
koyarız. Çuvalları biraz doldurarken ben şey taşırım tahta.
He. Allah ben doldururum gel.
Hı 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 hı.
Getirdim bunu bir sürü çuval halledelim. Taşımayacağız nasıl olsa şey koyacağımız için yarıya kadar doldurabiliriz de.
Hı hı hı. Evet. Evet.
Öyle düşünüyorum ben.
Kaldıracağımız kadar çaraz kalır.
Ama kalkar. Bir tane daha atalım buna, tamamdır.
Hı hı.
Heh. O zaman biraz daha çuval getirmem lazım. Getir.
Biraz orada kömür çuvalları da vardı ben biraz. Ben de getiririm onları. Aşağı ineyim.
Aha.
Odundan çalıların arasına sokmuştum. Bunu kızlar varken atacağını da attırma diyorsun. Ha bu nasıl kullanırsın burada? Ama buraya dökeceğiz dedi. Bilmiyorum artık.
Ben açayım mı?
Hı hı.
Tamamdır mı?
Yeter. He?
Yok, bir kere daha.
Kaldır doğru da zor kalkay.
Tamam. Tamam.
Çok zor kalkay.
Aha, tamam. Hı. Şu bunu koyacağımız yeri süpürelim de.
Ha paşa.
Şuraya koyalım. Sonra da aa, bunlar oraya.
Neyi? Aa.
O zaman orayı süpürelim.
He? Buraya koy.
Dur süpürelim, oraya koyalım.
Ha buraya.
Hı. Hı hı. Şuraya koyacağız değil mi?
He he.
Küreği ver bakayım bana. Süpürüp koyalım, bir daha şey olmaz.
Hı hı.
Gerçi yine taşınınca bir daha süpürürüz de.
Ha bundan bile su çeker hatta bundan.
Evet.
Et koyarım abla mis gibi olsa. Çünkü bunda su tuturuyor bunda.
Evet, tutuyorsun.